Haber National'a hoş geldiniz. YOZGAT'TA kan donduran bir olay yaşandı. YOZGAT'TA on ay önce eşinden boşanan yirmi yaşındaki Beyzanur Muş iki yaşındaki çocuğunun gözleri önünde eski kocası tarafından defalarca bıçaklandı.
Polisi çağırın. Polisi çağırın, polisi. Polisi çağırın. Polisi çağırın.
YOZGAT'TA tartıştığı eski eşi tarafından çocuğunun gözleri önünde defalarca bıçaklanan ve ameliyatta dalağı alınan kadın, yaşadığı dehşet anlarını anlattı.
Tabii ki de olay şöyle oldu. O gün ben bir, bir akşam söyledim hani eşime, eski eşime. Ben çocuğumu görmek istiyorum dedim. O da bana e, getirmeyeceğini söyledi. Ertesi gün ben karakola gittim, şikayetçi oldum. Oradan geri dönüşte evime doğru giderken halam aradı. Halam dedi ki hani beraber eve gideceğiz kızım dedi. Hani bir yerde ne de oyalanmayın dedi. Beraber halamla birlikte arabaya giderken cami avlusunda oğlumu gördüm. Oğlum da beni görünce anne dedi. Direkt kucağıma aldım. Hani kucağıma alınca da önüme durduk eski eşim ve kayınbabam. Hani çocuğu götüremezsin dedi. Arada bir tartışma oldu. Verirdim vermezdim. Ben dedim ki o zaman ben polis ekiplerini arayayım. Hani gelsinler ya size verirler ya ben alır giderim dedim. O sırada e, ben arkamı döndüm. Halama şey yapıyorlardı. Konuş tartışıyorlar, birbirlerine giriyorlardı. Ben dedim ki o zaman ben babamı arıyorum halam. Hani babam gelsin dedim. Artık o, polis ekipleri de geldim. O şekilde dedim, olayı çözmeye çalışırız dedim. Ben arkamı döndüm. Babamı ararken ilk darbeyi halama, ondan sonra ben çocuğun kucağındakinde bana saldırdı. Annelik içgüdüsüne ben çocuğu kenara çektim. Ben direkt yavaş bir şekilde bıraktım. Ama o gün işte üç yerimde bıçak aldım. Kolumdan, bu taraf böbreğimde, bir de kalp hızağımdan üç e, aldım. Bir tane kafamın içinde bir çizik vardı, bıçak çiziği.
Aynı şekilde o gün hastaneye yatırıldım. İki gün yoğun bakımda kaldım. Dalağım alındı. Sol elimde his kaybı var. Hani güç kaybım var. Onun haricinde de üç günde normal serviste yattım. Tam toplam beş gün hastanede yattım. Velayetini kesinlikle ben istemiyorum. Ben onları bırakmak istemiyorum. Ne olursa olsun hani eski eşim beni bıçakladı. Eski kayınbabam da beni tuttu. Yani bu insanların elinde benim şu anda çocuğum. Hiçbir şekilde devlet geri bana vermiyor. Ben dava açacağım zaten. Onda bir sıkıntım yok. Ama görüş gününü mesela ben bugün çocuğumu almak istedim. Geri ertesi gün götürüp mecburiyetten vermek zorundasınız diyorlar bana. Ben çocuğumu geri vermek istemiyorum. Benim çocuğum da orada bir can güvenliği yok çünkü. Ben geri istiyorum çocuğumu.
Teşekkürler. Anlatabilir misiniz?
O gün olay zaten müvekkilimin e, kişisel ilişki tesisinden kaynaklanan bir hakkı vardı. Onu almaya çalışıyordu. Çocuğunu görmek istiyordu. O, o gün işte e, çocuğu teslim etmemiş e, karşı taraf. E, onun üzerine müvekkilim de eve dönerken çocuğunu cami avlusunda görüyor. Onun yanına gidiyor. Çocuğunu almaya çalışıyor. Çocuğu almaya çalışırken karşı tarafta vermek istemiyor. Önüne geçiyor. E, daha sonrasında cebindeki bıçağı çıkartıp önce halasından sonra da müvekkilime saldırıyor. E, üç yerinden yaralıyor kendisini. Ee, burada bir e, organ kaybı yaşanıyor. E, daha sonrasında sol elinde bir his kaybı var. Hani biz yasal olarak bunun takipçisiyiz ama velayeti şu anda babada olduğu için büyük sıkıntı yaşıyoruz. Sonuçta bu e, müvekkilimi tutan ve yaralayan şahısların evinde kalıyor çocuk. E, alırken de bayağı bir zorluk çekiyoruz velayet hakkı onlarda olduğu için. Hani biz velayet almak için gerekli işlemlere başladık. E, dava sürecini de yakından takip ediyoruz. Bu gereken işlemleri yapacağız. Yani yargıda da e, gerekli cezayı alacağını düşünüyoruz. Hani bunu da en yakından e, gerek İstanbul'dan olsun meslektaşlarım, gerekse Ankara'dan. Hani onlar da e, konunun takipçileri. Biz de buradan gerekli ilgi ve özeni gösteriyoruz. Hani